Selam arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir X P Glitch videomuzla karşınızdayım. Bu benim ikinci videom arkadaşlar. Açıklama kısmında bulunan map kodunu Creative lobisine girerek bu haritaya ulaşabilirsiniz. Hemen buradan Scar alıyoruz arkadaşlar. Tunnel dışında hepsini vuruyoruz. Şöyle. Bu vurulmuyor. Warm up'a giriyoruz arkadaşlar. Warm up'a girdikten sonra her yeri kapıyoruz bu şekilde. Her yeri benim kapadığım şekilde kaparsanız daha iyi olur sizin için. Şuraları hızlı bir şekilde ayarlayalım. Buraya kırıyoruz bu arada. Çok güzel bir şekilde yaptık. Buraya duvar koyuyoruz. Zıplayıp zemini koyuyoruz. Bu şekilde ilerlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Benim ilerlediğim gibi ilerlerseniz sizin için daha iyi olur. Bazen görünmez duvar çıkıyor karşınıza. Oradan böyle geçemiyorsunuz. Blok oluyorsunuz. Buraya geldiğimiz zaman hemen buraya atlıyoruz. Etrafımızı aynı şuradaki gibi kapıyoruz. Evet. Çok güzel bir şekilde ikinci yerimize geldik. Bunları bu şekilde vuracağız. Şöyle. Benim vurduğum gibi vurursanız güzel olur bu arada. Balığımız var zaten arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Oraya hızlı bir şekilde gidiyoruz. Sonlara doğru da balığımızı basacağız. Tabii canımız giderse. Güzel bir şekilde botlarımızı öldürdük arkadaşlar. Burada bulunan bölgeye geliyoruz ama gelmeden önce ilk bir canımızı tazeleyelim. Benim yaptığım şekilde yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar sizin için. Şöyle. Şu şekilde X P'lerimizi kasabiliyoruz. Bu videoya da arkadaşlar bir beş like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. YouTube'a daha yeni başladım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla X P glitch veya X P bug için, e, yorumlar kısmına X P bug veya X P glitch gelsin yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Bay bay.